Kırılmış her yanım Kaybolur zamanla saçlarımda Gözlerim sokaklarda sebebi

Tebrik ederim. Sadece benim rezilimi affettik kusura bakma. Yok abi, <laughs> çok memnun oldum. Eyvallah, bak bir şey söyleyeceğim. Rezilimizi kırmıyoruz, bir kez <laughs> Bu sefer Ebru ile mi? Aaa bir şey söyleyeceğim, <laughs> Ebru, Ebru kaçsa yeğenine. Ebru, Ebru hey, yapma, hey, hey, yapma. Ebru, <laughs> Ebru ben ne yapacağım bilmiyorum ama evet. sen de ben aralara evet. yer araları. Çim kanar him come Abi, abi bizi kırmadı buraya kadar zahmet etti Ahmet kardeşimize çok çok teşekkür <laughs> ediyoruz ben çok teşekkür ederim Ahmet gerçekten e, çok teşekkür ediyoruz çünkü programda çok ilgi görmüştü hepimiz seni çok merak ediyorduk e, gerçekten pırıl e, pırıl pırı da bir arkadaşımızsın ufak bir şey itiraf edebilir miyim yani o kadar o ses Türkiye'de kendimi kaybetti ilk an olabilir <gülüyor> <gülüyor> helal olsun sana ya